Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on sekiz Ağustos Çarşamba Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Elazığ'da yine zevkli bir program bizleri bekliyor sevgili dostlar. İnşallah e, yanılmayacağınız bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarışseverlere, herkese bol şanslar diliyorum. Biliyorsunuz geçen e, kaçırdığımız otuz bin T L'ye Elazığ'da e, inşallah bunu e, telafisini yaparız. E, Elazığ'da da burada da iki tane yine bankom olacak. Güvendiğim bankolar sevgili dostlar. İnşallah bu sefer yanılmayız. Yedi koşulu bir program. E, Yedili plasemizin başlangıç ayı on sekizde start alacak. Evet, Ankara koşularımız vardı. Maalesef kafada sekiz nolu safkanımız geldi. beş nolu uçan file çok güvendik. altı rakip olur, ikili denedik ama olmadı. Uçan fil gerçekten çok kötü koştu. Helal olsun yani Çipçe yine çıktı, bir beyaz bayrak aynı işi yaptı. Vallahi tebrik ediyorum. Mükemmel bir safkanmış. İlgileri de tebrik ederim sevgili dostlar. Ayağı düz bassın. Yani bundan sonra yani biraz zor geçirir gibi görünüyor Çipçe. Evet, sonra beşli ganyanımız devam ediyordu. beşin yanına altıyı da yazdık. Beşli ganyanımızı bağladık. Böyle oynayalım. on üç nolu safkanımız, on dört nolu safkanımız geldi ama sonlarda maalesef e, olmadı. altı nolu hayırlı kız geldi. Çok e, o da sürpriz oldu. Gerçi on üç, on dört onlar da sürprizi de beşli ganyanımızda son ayakta maalesef bulamadık. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun inşallah Kocaeli'de. E, yorumlarda Kocaeli abi e, çok yüksek kupon, evet canlı yayında yaptık. Çok yüksekti kuponumuz. Altına ben ufak şablonlu bir kupon da önerdim. Onu da bakıp da oynayabilirsiniz sevgili dostlar. İki küsürlük tuttuğunuz safkanları da zaten var. Onları da oynayabilirsiniz. Evet, Elazığ'a geçelim. Fazla vaktinizi almadan sevgili dostlar. Ee, geçen yüz yirmi T L'lik bir kupon önermiştik. Şimdi doksan T L'ye düşürdük kuponumuzu. Bakalım inşallah. Ee, yani ortak oynayacak arkadaşlarınız varsa ortak deneyelim sevgili dostlar. Elazığ gerçekten yine tatlı bir para verecek gibi görünüyor. Evet, on sekiz otuzda yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı. Dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla start alacak. dokuz İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. iki tane ekürümüz var. bir ile altı, iki ile sekiz nolu safkanlar ekürü olarak start alacak. Evet, altılımızı ben burada bedavaya getireceğiz gibi düşünüyorum. E, yedi plasede ben yedi nolu safkanımız Burak Bektaş'la e, ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Benim yarın Banko adayımdır. Banko olarak bırakacağım. Arkasına da ikili deneyecek arkadaşlar. dokuz Yaren Ata Menderes Avcı. Çok dikkat diyorum. Sonra sekiz Ekürler ve de beş nolu Piltan e, olacak Mehmet Doğan'la. E, ben bu yedinin arkasına dokuz, sekiz ve beşi bağlayarak bir ikili deneyeceğim. Eğer dilediğimiz gibi sonuçlanırsa güzel bir ikili de alırız. Altınımızı da bedavaya getiririz. Evet, ikinci koşumuz altılı ganyanımızın başlangıç ayağı olacak. Handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre kumla start alıyor. on iki Arap atımızın mücadelesi olacak. Bir Eğilmeri ve de on nolu Gürgök Ekür olarak start alıyorlar. Evet, ben burada ilk şansı Mengü Alp diyeceğim. Mustafa Baran Çakmak'la e, start alacak olan Muhammed Baran Çakmak'la, pardon arkadaşlar. dört nolu safkanımız Mengü Alp benim ilk şans safkanım. İkinci atım Altınoğlu Beton Ayak. E, buna dikkat edelim.
Annedir yüreği fazla dayanamaz.
Pardon arkadaşlar. Evet, nerede kalma? Altınoğlu Beton Ayak diyeceğiz. E, mutlaka yani e, bakmayın derecesi ayrıldığına. Ben e, çok etkili bir koşu gelecektir. Elazığ pistinde seven bir safkanımız sevgili dostlar. Mutlaka ve mutlaka beton ayağa bir çarpı atalım. Göz ardı etmeyelim. Sonradan yedi nolu safkanın Veysel Baba diyeceğiz. on iki nolu safkanın Bire Delal. Bire Delal büyük ihtimalle yani e, son on koşusu mu kaldı? Yani bu bir tabela içerisine kendini sokması lazım. Bir şeyler yapması lazım. Yarın da koşuyu da kazanabilir. Dikkat diyeceğiz. Sonra on bir nolu Çakır Ali, on nolu safkanımız Gürgök, bir nolu safkanımız Ekrü demiştik. üç ve de beş nolu safkanımıza kadar yazılması gereken bir koşu olarak ben gözlemledim buraya. Sürprizle başlayıp inşallah böyle devam ederiz sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz yani üçüncü koşumuz altılı ganyanımızın ikinci ayağı. Şartlı beş, üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre kumla start oluyor. Beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Evet, bir ekürümüz var. <clears throat> Pardon arkadaşlar. dokuz on Nasip, on nolu Vatan ekür olarak start alıyor. Evet, ben burada ilk tercihim sekiz nolu safkanım, bir sürprizle başlayacağım. İsa e, Akgöz'le start alacak olan son iki koşusu bin altı yüzü maydana ederken çok etkili bir koşu çıkarttı. Sonra iki bine çıktı. Yine güzel bir ikincilikle İsa Akgöz'le taçlandırmıştı. Ben e, sekizi çok çok önde tutuyorum. İlk şansı ona vereceğim. İkinci atım bir nolu Bayrotçu. Üçüncü atım üç nolu safkanın Halil Parıldar'la mutlaka yazalım. Sonradan yedi nolu Star'ın oğlu Ne, e, Necmi Altın'la.
Sonradan on nolu Vatan Ekürler dokuzla Ekür demiştik. dört nolu Safkan'ın Mehmet Doğan'la ve de iki nolu Çarşı Ağası'na da bir şans vermemiz doğru olacaktır. Sıralamam sekiz, bir, üç, yedi, on, dört ve iki nolu safkanlar olacak. Evet, dördüncü koşumuz altılı ganyanımızın da üçüncü ayağı oluyor. Dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı. E, şartlı beş bir mücadele. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre kumla start alıyor. on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da bir ekürümüz var. bir nolu Yutan Girdap ve de beş nolu Adalet Kasırgası ekürü olarak start alacaklar. Evet, ben burada e, banko adayım. Banko olarak bırakacağım. Yarın inşallah bizi de yanıltmayacağını düşünüyorum. Ferit Yardımcı'yla on üç kere start alıp atı da çok iyi tanıyor. Üçünü kazanma başarısı gösteren bir oğlum Recep'ten ben burada çok çok etkili bir yarış bekleyeceğim sevgili dostlar. E, mesafede kısaldı. Ben bu kısa mesafede e, son koşusunda e, kısa vade yedide bir mücadelesi vardı. Açalım. Gediskaya, oğlum Kaya, e, oğlum Kayra ve de Gediskaya e, ikincilikte kalmıştı. Oğlum Recep Ferit'le start aldı o koşuda. E, saliseyle bir üçüncülük elde etti ama bu bizi aldatmasın. Yarın ben bu grubu geçmesini bekliyorum oğlum Recep'ten yana kullanacağım. Banko adayım ve banko olarak bırakacağım. Dördüncü koşu altılı ganyanımızın üçüncü ayağında. Evet, beşinci koşumuza geçtiğimiz zaman handikap on altı dişilere bir mahsus bir koşu olacak. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kumla start alıyor. İkinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı on bir İngiliz safkanımız mücadele edecek. Evet, burada bakılan Hibiskus son koşusunu kazanma başarısı gösterdi. Elazığ şart dörtte bin altı yüzde bin dokuz yüzü kazandı handikap on altıda, yine handikap on altı. Ferit'le birde bir yaptılar. İkinci kez de Ferit'le e, buluştu. Bir Yonagusko Hibiskus yine kazanmaya yakın görünüyor sevgili dostlar. E, ilk tercihimiz bu olacak. Ama ben burada ona ciddi rakip Enyak üç nolu safkanımız ve de burada bir bomba safkan Caner Tepe ile elli elli buçuk kiloyla, bomboş kiloyla ben çok etkili bir yarış bekleyeceğim sevgili dostlar. Buna dikkat diyeceğim. Ben buraya üç safkanla geçeceğim. Tabii ki önceliğimiz bir nolu Hibiskus, üç nolu Enyak ve de altı nolu safkanımız da üçüncü şans safkanım olarak buranın bombasını patlatabilir. Dikkat diyelim sevgili dostlar.
Evet, altıncı koşumuz altılı ganyanımızın da beşinci ayağı bir maiden koşusu, dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla start alıyor. dokuz İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, gördüğü üç koşusunda da e, iyi bir koşu çıkarttığını düşünüyorum sevgili dostlar. İlk koşusunda Kocaeli bin iki yüzde bir ikincilik, sonra Elazığ'a geldi. Şartlı ikili bin iki yüz ikinci. Yine bir maiden koşusunda güzel bir ikincilik elde etti. Şimdi Remzi Doğan'la start alacak olan Ateş gibi ben de yarın geçilmez olarak kuponda yer vereceğim. İkinci banko adayım olarak sizlere önereceğim. üç nolu Ateş gibi sevgili dostlar. E, tabii ki rakibi var mı? Rakibi var. Lady Hira olabilir. E, yani son ikincilikleri onun da fena değil. O da Elazığ pistinde bin iki yüzde ikinci. Son koşusunda yine e, bu mesafede ikincilikte ayrıldı ama Ateş gibi ben de e, hem orijin olarak da çok çok ön plana çıkarttığım bir safkan Remzi Doğan'la bu grubu geçmesini bekliyorum. Banko adayım ve ikinci bankom olarak kuponumda şans vereceğim. Evet, yedinci koşu altılı ganyanımızın da son ayağı olacak. Handikap on beş bir koşu üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kumla start oluyor. on dört İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada da ben fazla ata kadar yer vereceğim. İlk şanslı safkanım benim Bay Rossi diyeceğim. E, o da bomboş kiloyla Burhan Sarıdal'la apranti indirimine de gidilen bir safkanın Bay Rossi. Benim ilk şanslı safkanım. İkinci atım zaten büyük ihtimalle yarın favori hanesinde birinci at çıkacağını düşünüyorum. E, Miss Matra, o da Muhammed Baran Çakmak'la bir kere start alıp onda Elazığ'da bin iki yüzü son koşusunu e, bu mesafede kazanma başarısı göstermişti Miss Matra. İkinci şanslı safkanımız sevgili dostlar. Sonradan üç nolu e, Ağbatur, iki nolu Demdem, bir nolu Demirbaş, dört nolu Tom Raider İsa Akyoz'da, sonradan beş nolu safkanımız, pardon e, dört dedik, e, yanlış isim telaffuz ettik. Gay Mede, beş nolu safkanımız İsa Akyoz'da, sonradan altı nolu Sakarbaşı ve de on iki nolu Float Gir diyeceğiz. Sadık Altay'la sonlarda çok etkili gelir. Dikkat diyeceğim safkanlardan biri olacak sevgili dostlar. Sıralamam on bir, yedi, üç, iki, bir, dört, beş, altı ve on iki nolu safkanları ayırmadan mutlaka kuponumuza şans verelim. Evet, Bursa'dan aktaracağım Elazığ şablonunda buydu sevgili dostlar. İnşallah geçen kaçırdığımız ikramiyeye bu sefer ulaşmanız dileğiyle tüm yarışseverler herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.